Kova burcu genellikle yeniliklere ve değişime açık olan bir burçtur. 2024 yılında kariyerinizde ve sosyal ilişkilerinizde önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yaratıcılığınızı daha fazla ortaya koyabileceğiniz bir dönem olabilir ve yeni projelerde yer alma veya mevcut projelerinizi daha ileri taşıma şansınız olabilir. Ancak, bazen Kova burcu bireyleri çok fazla bağımsızlık ve özgürlük isterler, bu nedenle ilişkilerde dengeli bir şekilde iletişim kurmak önemlidir. 2024 yılında, kişisel ilişkilerde daha fazla anlayış ve işbirliği geliştirmek önemli olabilir. Kova burçları genellikle yenilikçi ve özgür ruhlu bireylerdir. 2024 yılında, kariyer alanında yeni projelere başlama, kendi yeteneklerinizi daha iyi ifade etme ve belki de liderlik pozisyonlarında daha fazla sorumluluk alma fırsatlarıyla karşılaşabilirsiniz. Ancak, bu süreçte dengeli bir çalışma hayatı sürdürmek ve ilişkilerde işbirliğini önemsemek de kariyer başarınızı destekleyebilir. Aşk hayatında 2024, Kova burcu için ilginç gelişmelere gebe olabilir. Mevcut ilişkilerde derinleşme veya yeni ilişkilerde heyecan verici başlangıçlar yaşanabilir. Ancak, duygusal anlamda bağlılık ve anlayış önemlidir. İlişkilerde açık iletişim ve empati, sorunları çözme konusunda yardımcı olabilir. Sağlık açısından, Kova burçları genellikle fiziksel ve zihinsel sağlık arasında denge sağlamak isterler. 2024 yılında, düzenli egzersiz, sağlıklı beslenme ve stresten kaçınma konularına özel dikkat göstermek sağlığınızı destekleyebilir. Özellikle yeni şeyler denemek veya hobilerle uğraşmak, ruhsal sağlığınıza olumlu katkılar sağlayabilir.